Kaliteli Gamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle arkadaşlar Survival Games oynuyoruz ama değişik bir Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Badlion serverındayız ve arkadaşlar huzuni yapacağız. Bende de balta var. Şu buga sinir oluyorum arkadaşlar. Ee, başlayalım mı? R'den değil mi? <laughs> Abi <laughs> adamı havada sektiriyorum be. Şöyle hemen uçalım. <laughs> Kestim seni de. <laughs> Abi çok güzel oluyor ama insanların zevkini batırıyorum ya. İşte hileler. Ana avrat düz gidiyorum. İkili tim var ki gideyim mi? <laughs> Arkadaşlar videonun altına da iki tane premium koyacağım. Onları görürseniz. Tamam. Sen de sakın basma. Adamsın. Dur elime geçme sakın. Golden Apple da var. Olta da var. Oltayı kullanmayacağım zaten de neyse. <laughs> Hı. <laughs> Vurma vurma. Yanlışlıkla F'ye bastım uçtum ya. Kanka şurada adam var. Adam adam. Gel şunu öldürelim bir. <laughs> Kanka. <laughs> Abi ya. Yapabilecek miyim? Çok zevkli bir şey bu. Kanka ikimiz uçarak kapışalım tamam mı? Şu üstünde. iki ve iki kalınca. At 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 at. Abi aldım. Tamam. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Cidden devam edebilirim. Allah. <laughs> Ama söylemem, siz hemen yumulursunuz. Dur.
<laughs> Kanka nerede kapışalım? Dur vurma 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 tamam vurma vurma tamam. <laughs> Gel kanka bir el, bir el daha atalım. Arkadaşlar yazın sesi gelmiyor bu arada. Onun için. Onu, e, sesi özürlü gibi geliyorsa kusura bakmayın. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ve aşağıda iki üç tane premium bulacaksınız. Bu girecek zaten. Premiumları beş, beleşe alıyorum. Bunu söylemeyeceğim. İleriki zamanlarda siz de görürsünüz. <laughs> Allah belanı banlandım ya. <laughs> Senin şom ağzına bak ya. <laughs> Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın. Bay bay.